Haberin peşinde ekibi olarak bizler yollarda oldu. Çocukların araçta geçiş yok.
Manisa'nın üzümü, Manisa'nın üzümü, Hakka saldım özümü nazik, nazik genç ömrüne yazık. Yavruları atarken, yavruları atarken, yumuverdim gözümü nazik, nazik her yanlarım ezik. Manisa'nın harmanı, Manisa'nın harmanı, ipektendir yorganı nazik, nazik genç ömrüne yazık. Yavruları sorarsan, yavruları sorarsan, balıkların kurbanı nazik, nazik her yanları ezik.
Evet sevgili seyircilerimiz, haberin peşinde ekibi Manisa ilimizdeyiz ve Kula ilçesindeyiz. Kula ilçesine bağlı olan Narıncalıpıtrak mahallesindeyiz. Yanımızda çok değerli muhtarımız Eşref Yağcı var. Efendim burası Kula'nın en büyük mahallelerinden bir tanesi. iki bin üzerinden nüfusu var ve Eşref muhtarımın ilk dönemi. Efendim Narınca ve yapılan hizmetleri konuşacağız, beklentileri konuşacağız. Sevgili muhtarım merhaba öncelikle.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Buyurun oturun lütfen. Sevgili muhtarım, Eşref Yağcı'yı ben tanıyorum ama bir de kamuoyu tanısın. Eşref Yağcı kimdir?
Eşref Yağcı, e, Narıncalıpıtrak Mahallesi'nde oturmaktayım. E, Kula Narıncalıpıtrak Mahallesi'nde oturmaktayım. E, şimdi e, ilk dönemim.
İlk döneminiz. Hayırlı ve uğurlu olsun diyelim.
Allah razı olsun.
Peki sevgili muhtarım, göreve geldiniz. İlk olarak hizmete nereden başladınız?
Hizmete ilk olarak e, top sahasının oradan e, halı saha ve şeyden başladık. E, köyümüze düğün salonu, köy konağı olaraktan işte taleplerde bulunduk.
Evet.
E, tabi netice alamadık ama İnşallah bunu da başaracağız. E, gittiğimiz.
Peki önce yapılanlara değinelim. Sayın Bakanımız tarafından bir spor tesisi yapılıyor.
Tabii.
Kendisine biz de bakanımıza burada teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Başka neler yapıldı muhtarım?
Vallahi başka e, burada altyapı sıkıntısı var.
Evet.
Köyün, mahallenin yarı yerinde altyapı yok. E, bunları şey yaptık, ona uğraşıyoruz.
Duyurdunuz. Evet.
Yani burada e, genel olaraktan işte yaptığımız duvarlar var. E, cami tuvaletine yıkıldı.
Çevre düzenlemesi.
Onları şey yapıyoruz, çevre düzenlemesi.
Peki Eşref abi, beklenti olarak birinci beklenti nedir?
Birinci beklentim e, köy konağı.
Çok amaçlı. Çünkü iki bin üzerinde nüfus var.
Çok amaçlı köy konağı.
Bir düğündür, mevlüttür, taziyedir, muhtarlık odasıdır. Herhangi bir yer yok.
Yok efendim.
Böyle bir ödenek verilirse yer var muhtarım.
Yer, yerimiz çok, yerimiz var. Her şeyi gösterdim.
Yaptırılabilir.
Tabii ki kaymakam beyimize, e, belediye başkanımıza, şeylere, Büyükşehir Cengiz Ergün'e dahi bunları ilettim. Ve yerlerini de gösterdim. Ada parsel olaraktan şey yaptım.
Evet.
E, Spor Bakanımız Allah razı olsun, e, çok teşekkür ettik. Kulağ, yani sesimize kulak verdi.
Evet.
Bunu da inşa etmek üzere bitimi az kaldı. Orası da şey.
Hayırlı olsun diyelim şimdiden. Peki ikinci bir beklentimiz su.
Su.
Hayat, su hayattır.
E, tabii köyümüzde çok e, mahallem büyük olduğu için su sıkıntısı devamlı yaşanıyor.
Evet.
Su sıkıntısı özellikle çok olmazsa olmaz bir şey. Bunu tabii ki yetkili arkadaşlardan da devamlı görüşüyoruz. Bunu şey yapıyoruz.
Bir üçüncü beklentimiz ise yol.
Üçüncü beklentimiz yol. Yolda
Kaç kilometre yol alanı var muhtarım yapılması gereken?
vallahi yol olarak da bir buçuk kilometre falan yolumuz var. O kadar bir şey de değil ama bağlantı yapan tabii ki.
Fazla bir şey değil. Aslında Kulu'ya en yakın e, mahallelerimizden bir tanesi. Yani bu yolda yapılırsa herhangi bir sıkıntı sorun kalmayacak.
Yani kalmayacak. Mahallenin sıkıntısı bitmez. E, köyün sorunu bitmez ama acil olması gereken bunlar.
Ya tabii ki hizmette sınır olmaz ama acil olması gereken. Buranın geçim kaynağı nedir muhtarım?
Buranın geçim kaynağı, kaynağı hayvancılık.
Nasıl? Çiftçimizin durumu nasıl?
Çiftçinin durumu biraz bozuk.
Girdiler pahalı, gübre pahalı, mazot pahalı.
Yani <laughs> kübre bağlı, şey bağlı.
Peki üretim azalıyor mu muhtarım?
Ki azalıyor. Bayağı hayvancılık, insanlar hayvanlarına bakamıyor, kestiriyor veya şey yapıyorlar, millet.
Gün geçtikçe üretim girdiler pahalı olduğu için.
Tabii.
Peki sağlık ve eğitimde nasıl muhtarım?
Sağlık, eğitim vallahi iyi, güzel. Yani tabii aile hekimimiz geliyor.
Aile hekimi geliyor mu? Herhangi bir sıkıntı sorun yok.
Yalnız bir sağlık ocağı istemiştik daha öncelerden. Tabii e, kimseyi kötülemek amaçlı değil. Muhtar arkadaşlarımız yer gösteremediği için olmadı belki.
Evet, geçmişte.
Yani yerimiz var ama istiyoruz bir tane de sağlık ocağı buraya.
Bu inşallah köy konağı yapılırsa içerisinde sağlık odası da olacak.
İnşallah.
Tabii ki bu sağlık ocağına da gerek var. Nüfus fazla çünkü oldukça.
Aynen öyle.
Peki sevgili muhtarım, şimdi bizler e, Narıncapınar'ın sokaklarına inelim. Bakalım bizleri neler bekliyor diye.
Tabii ki.
Evet sevgili seyircilerimiz, bizler şimdi Narıncalıpıtrak'ın sokaklarına iniyoruz. Bakalım bizleri neler bekliyor. Görüşmek dileğiyle efendim.
Manisa'nın hamamı, Manisa'nın hamamı, yandan tüter dumanı nazik, nazik genç ömrüne yazık. Kimselerde şüphem yok, kimselerde şüphem yok, öldürseler imamı nazik, nazik her yanları ezik. Manisa'nın üzümü, Manisa'nın üzümü, Hakka saldım özümü nazik, nazik genç ömrüne yazık. Yavruları atarken, yavruları atarken, yumuverdim gözümü nazik, nazik her yanlarım ezik.
Evet sevgili seyircilerimiz, Eşref Muhtarım'la beraber köyü gezmeye devam ediyoruz. Sayın Bakanımıza gerçekten teşekkür ediyorum. Her köyde hizmeti var. Allah razı olsun diyelim. Evet, neler söylemek istersin muhtarım?
Vallahi e, şimdi şöyle bir şey söyleyeyim.
Gurur verici bir şey. Stadımız yapılıyor.
Stadımız yapılıyor. Bundan gurur duyuyoruz. E, bakanımıza ve kaymakam beyimize, belediye başkanlarımıza, büyükşehirimize çok teşekkür ediyoruz. E, emeği geçen herkese çok teşekkürler ederim.
Emeği geçen herkese.
E, genellikle şunu söyleyeyim. Ben e, muhtar olduğumdan beri e, köyüm için, Allah için uğraşıyorum.
Bu bir sevda işi, gönül işi, evet.
Ve tabii ki gönül işi, sevda işi. E, köyüme de yatırım yapılmasını istiyorum.
Evet.
Çünkü köy çok büyük bir mahallem.
Devlete yük olmayan tek millet köylü milleti.
Yani. Aynen.
Buranın da iki bin üzerinde nüfusu var. Beklentisi aslında belli. Nedir? Çok amaçlı bir köy konağı. Çünkü mevlüttür, düğündür, taziyedir. İçerisinde sağlık odası olan, muhtarlık odası olan bir yere ihtiyacı var. İkinci bir beklentisi içme suyu yetersiz geliyor. Çünkü büyük köy olduğu için. Diğer üçüncü beklentisi ise yol. Bunlar da yapılırsa inşallah bu dönem.
İnşallah, inşallah. Bize yapılırsa zaten e, devletimizden de istediğimiz bunlar.
Evet.
Yani kendi imkanlarımızla bazı işlerimizi kendimiz görüyoruz.
Yeter ki bize güvensinler, vatandaş da güvensin.
E, yeter ki gönüller bir olsun. Aynen, aynen.
Biz de devletin yanındayız.
Aynen efendim.
Evet muhtarım, teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık diyorum.
Ne demek efendim?
Her ne olursa olsun efendim, bu ülke hepimizin, bizlerin ve yeni neslin Eşref Muhtar'ın gibi sevdalara ihtiyacı var diyorum.
Aynen.
Efendim, emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Bir dahaki programda başka konuklarla görüşmek dileğiyle. Allah'a ısmarladık diyorum. Hoşça kalın, bizde kalın.
Manisa'nın harmanı, Manisa'nın harmanı, ipektendir yorganı nazik, nazik genç ömrüne yazık. Yavruları sorarsan, yavruları sorarsan, balıkların kurbanı nazik, nazik her yanları mezik. Manisa'nın hamamı, Manisa'nın hamamı.